Çocukları seyrettik. Çocukların e, futbol dünyasında, e, futbol dünyası bir araya geldiği bu akşamda e, kahramanları vardır biliyorsunuz. E, şu anda dünyadaki birçok futbolcu e, çocuklarımızın kahramanı ve onlardan biri bir dünya yıldızı. E, sevgili e, Kylian Mbappe şu anda karşımda e, ve bu akşama bağlanmak istedi kendisi. E, kampanyamızdan haberi var ve e, çok da teşekkür ediyorum kendisine. E, da bağlanmak istedi ve e, duygularını bizimle paylaşmak istedi. E, kendisi birçok çocuğun e, ne diyeyim idolü, e, futbola belki e, başlama sebebi olacak kahramanı, hayali ve bu akşam e, konu çocuklar olunca, e, onların geleceği olunca e, bu akşamın, bu gecenin bir parçası olmak istedi. Ve karşımda şu anda e, Fransa'da, Paris'te ve bizi e, seyrediyor. E, öncelikle iyi akşamlar Kylian. Good evening.
Good evening.
Uh, thank you for uh, your participation in the program, and uh, I just want to know, uh, you know, about the disaster, what happened in Turkey.
İyi akşamlar.
Uh, what would you say about it? And uh, we want to know uh, your uh, feelings. Uh, I know that uh, how sad you are, but uh, of course I want to hear it from you.
Düşünüyorsunuz? Tabii ki e, çok üzgünsünüz ama neler söylemek istediğinizi de bilmek istiyorum.
What would you say?
Hi guys. Uh, I prefer to talk in French, uh, to speak really.
Aslında ben Fransızca konuşmayı tercih ettim.
That's come from my heart, so I prefer to talk in French.
Daha kalpten konuşabileceğim bir ortam burası bence.
Um, c'était un événement très tragique.
Bu gerçekten büyük bir trajedi yaşananlar.
Euh, vraiment, je pense que personnellement, ça a été vraiment une grosse tragédie. J'essaye même pas d'imaginer, j'arrive même pas à imaginer la, la douleur qu'a pu ressentir euh, la communauté turque et, et l'ensemble des habitants.
Büyük bir trajedi yaşandı. Herhalde hayal gücümüzün yetmeyeceği kadar büyük bir stratejiydi ve Türklerin neler çektiğini tahmin etmekte bile güçlük çekiyorum.
Euh, l'émission d'aujourd'hui est une émission exceptionnelle.
Fakat bugünkü görevimiz benim için tamamen sıra dışı bir görev.
Ça montre que le, le football mondial et l'ensemble des communautés soutient la, la Turquie et va, va, va tout faire pour l'aider à se reconstruire.
Dünyanın futbol camiası bir araya toplanacak ve Türkiye'ye görevleri olan bu desteği verecekler.
Voilà, c'est, c'est une émission exceptionnelle et c'est un, un grand honneur pour moi aujourd'hui de pouvoir participer à, à cette émission.
Bu açıdan da bu program benim için gerçekten istisnai. Ben de gurur duyuyorum parçası olabildiğim için.
Evet, çok teşekkürler. Kalbinin burada olduğunu da biliyoruz. Daha önce de yardım yaptığından da haberimiz var. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ama yine seni seyreden çocuklar için bir sorum var. Birçok çocuğun idolüsün. Onlar bu hayat yolunda belki bu akşam zor bir akşam yaşıyorlar. Gelecekle ilgili belki karamsar olanları var. Onlara çocukluğunda fakirlikten gelmiş ama zirveye ulaşmış biri olarak ne mesaj vermek istersin? Ee, onu duymak istiyoruz.
Non, la première chose, euh, la première chose, c'est avant tout, avant même de parler football, avant même de, de parler rêve, c'est de leur dire que, que, que l'ensemble de mes prières vont pour eux et, leur, et leurs proches, que je suis, que je suis vraiment avec eux et que je, je, je vais faire tout ce qui est dans mon possible pour les aider.
Pekala, ilk olarak futboldan bahsetmeden önce henüz tabii ki insanların, çocukların hayalleri çok önemlidir. Benim her zaman dualarımın içinde yerleri vardır ve elimde olan tüm imkanları da onlara yardımcı olabilmek için tabii ki kullanacağım.
Et, et bien sûr, euh, j'essaye de, de toujours me donner le meilleur de moi-même, que ce soit sur ou en dehors du terrain, pour faire, Du bien autour de moi. Et, et aujourd'hui, la Turquie est, est dans une situation difficile et c'est pour ça que je viens aujourd'hui footballer.
Ben de her zaman sahanın dışında da etrafımda yardımsever davranışlarda bulunmak için can atan birisi olarak Türkiye'nin yaşadığı zorluklar da göz önünde bulundurulduğunda yine elimden geleni yapacağım ve Türkiye için her şey çok daha iyi olacak diye umuyorum.
Et j'espère que tout va se passer pour le mieux, que la, la Turquie va réussir à, à se reconstruire du mieux possible pour qu'on puisse revenir jouer en Turquie et pouvoir rencontrer, pourquoi pas, pas mal d'enfants et redonner le sourire à ces enfants.
Olabileceği en iyi şekilde varacak diye umuyorum. Tabii ki pek çok çocuğa tekrar gülümsemeyi kazandırabilecek durumda olduğumuz kanaatindeyim.
Evet, güzel sözlerin için çok teşekkür ediyoruz. Güzel kalbin için teşekkür ediyoruz. Desteğin için teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah ileride daha güzel bir dönemde e, Türk insanıyla buluşma şansın olur. Ee, tabii ki bizim bir takımımızda gol atmamak kaydıyla. İyi akşamlar diliyoruz e, Mbappe'ye. Evet, sağ olsun. E, tabii ki e, sevgili seyirciler, şunu söylemem gerekiyor ki e,